Aşağıda bazı tuzlar ve suya verdikleri iyon türleri tabloda verilmiştir. Buna göre hangi tuzun iyonlarında yanlışlık yapılmıştır? Bakıyoruz arkadaşlar, kalsiyum sülfat. Kalsiyum iki A grubu elementidir. Dolayısıyla kararlı bileşiklerinde artı iki değeri kalır. Sülfat anyonunda eksi iki aldığını biliyoruz. O zaman bu doğrudur. Magnezyum iki A grubunda yer alır. Dolayısıyla artı iki. Flor yedi A grubundadır. Eksi bir alır. Sulu çözeltisine vereceği iyon doğrudur. Alüminyum kararlı bileşiklerin yükseltgeme basamağı artı üç olması lazım. Siyanürün eksi bir olması lazım. Yani burada alüminyum artı üç iyonları ile siyanür eksi bir iyon olması lazım. Bu hatalı oldu. Demir iki hidroksitte görüyoruz. Burada demir kararlı bileşiklerinde bazen artı iki bazen artı üç alır. Çaprazlama kuralına göre buradaki iki demirden gelmiştir. Demir artı iki, hidroksit eksi bir alır. Doğrudur. Amonyum kök olarak artı bir alır. Klor da eksi bir alır. Bu da doğrudur. Hatalı olan alüminyum, siyanür C şıkkıdır. A M B N tuzunun formül başına çözünürken suya verdiği iyon grafikte verilmiştir. Buna göre A M B N tuz aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Burada yapabileceğimiz arkadaşlar en iyi yöntem şudur. Hemen A M B N'in sulu çözeltisini ne yapacak? M tane A iyonu, N tane de B iyonu verecek. Ama şu M ve N sayıları ne yapar? Çaprazlamadan geldiği için şurası N'dir. Şurası da eksi M'dir şeklinde. O halde bakıyoruz. A'dan ne kadar var elimizde? üç x kadar var. Peki B'den ne kadar var elimizde? X kadar var. O halde bir iyonik katının sulu çözeltisine verebileceği iyon sayısı denklem katsayıyla uyumlu olması gerekir. O halde buradaki M'nin üç sayısıyla uyumlu, N'nin de bir sayısıyla uyumlu olması gerekir ki arada üçe bir oranı olsun. O halde biz rahatlıkla M'yi üç, N'yi de bir alarak veya bunun katı olarak düşünebiliriz. Yani bunun altı, bunun iki şeklinde düşünerek cevabımızı bulabiliriz. Şimdi bakıyoruz. Neydi? M üç olacak. Birinci bileşiğimize bakıyoruz. Birinci bileşiğimiz ne diyor bize? Demir üç klorür. O halde formüle baktığımız zaman birinci atomdan M tane olacak. üç tane olması lazım. İkinci atomdan N tane, bir tane olması lazım. Bu hatalı. Diğerine bakıyoruz. Sodyum fosfür. Birinci atomdan üç tane olacak. Yani M kadar. İkinci atomdan da N kadar bir tane olacak. Bu mümkün.
Ee, üçüncü de şöyle göstermiş olalım. Potasyum fosfat. Şu bir atom grubudur. Ona göre düşünmemiz lazım. Birinci taneciğimiz potasyum. üç tane var. Yani M kadar. M'nin üç olmasını istiyoruz. Evet. Fosfat da ikinci tanecik. Yani B ile sembolize edilen N tane. O zaman fosfat da bir tanedir. Şurada, şurada bir tane gizli bir vardır. Bu da mümkündür. O halde doğru cevabımız iki ve üç olur. E seçeneği doğrudur. Araştırmacı bir kimyacı üzerinde çalıştığı organik asidin formülü ve elementlerin kütlece yüzde oranlarını bulmak için deneyler yapıyor. Yukarıdaki araştırmacı kimya biliminin hangi alt disiplinden yararlanmıştır? Şimdi arkadaşlar bir maddenin içerisindeki atomların cinsini ve miktarını bulmak burada neyi gerektirir? Analitik kimyanın ilgi alanına girer. Analitik kimya ne yapar? Bir kimyasal maddenin bileşenlerini ve e, bu bileşenlerin miktarlarını tespit eder. Buna biz ne diyorduk? Nicel ve nitel analiz. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Adana'dır. Analitik kimya gerçekleştirir. Organik kimya ne yapardı? E, bileşiğin yapısını inceler, organik reaksiyonları inceler, organik bileşikleri keşfeder. Anorganik kimya ne yapardı? Doğada bulunan anorganik bileşikler dediğimiz asitler, bazlar, tuzlar, onları araştırdı. Biyokimya e, ne yapıyor? Canlı organizmalardaki biyolojik ve kimyasal olayları incelerdi. Fizikokimya da kimyasal reaksiyonların gerçekleşmesi ve burada meydana gelen ısı ve enerji değişimini incelerdi. E, yukarıdaki bilgilere göre e, kimyasal bileşik ve yapısını analitik kimya alt disiplini inceler. Cevabımız Adana A şıkkı doğru olur. Bir maddeye ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Yukarıdaki madde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bu madde neymiş? Erime noktası düşükmüş, moleküler yapıda imiş, katı ve sıvı halde elektriği iletmez. O halde şıklardan devam edelim. Grafit nedir? Grafit bir ametaldir. Yani diğer adıyla aktif kömür. E, erime noktası e, moleküler yapıdadır diyor. Katı ve sıvı halde elektrik iletmez. Grafit katı halde elektriği ilettiği için o zaman bunu eleriz. Silisyum oksit, silisyum dioksit, bu da kum diğer adıyla. E, erime noktası düşük değildir. E, moleküler yapıdadır ama katı ve sıvı halde elektrik iletmez ama erime noktası yüksektir. Bu da oradan elendi. N A C L moleküler yapıda değildir. Çünkü iyonik katılar molekül yapıda meydana gelmezdi. Bunlar birim hücrelerde meydana gelir. Bu da oradan elendi.
Kuru buz, evet, karbondioksit erime noktası düşüktür. Oda şartlarında eksi seksen santigrat derecede gaz haline geçiyor. E, moleküllü yapıdadır. Ametal atomlar kendi aralarında kovalent bağlı bileşikler oluşturur. Tamam. Katı ve sıvı halde elektriği iletmezler. E, zaten kovalent bağlı molekül elektriği iletmezler. Bütün bu şartları sağlar. Çelik bir alaşımdır. Metalik bağ bulundurur. Erime ve kaynama noktası yüksektir. Buradan kaybetti. E, zaten moleküllü yapıda değildir. Atomik yapıdadır. Yine kaybetti. O zaman doğru seçenek D seçeneğidir. Aşağıda baş grup elementlerinin yer aldığı periyodik cetvelden bir kesit verilmiştir. X, Y, Z, T, K elementleri ile ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? X toprak alkali, toprak metali ise, X toprak metali ise arkadaşlar hemen bunun üç A grubunda olduğunu, ee, sonra T halojendir. O zaman bu üç A grubundaysa sırayla kesit verdiği için dört A, beş A, altı A. O zaman T'nin ne olması lazım? altı A. altı A grubunun adı halojen değil, kalkojendir. O zaman bu hatalı bilgi olur. K elementin çapı diğerlerinden büyüktür. Biliyoruz ki bir alt periyoda geçtiğimiz zaman atom çapı ne yapardı? Katman sayısı arttığı için artardı. Bu doğru bilgi. X ve K'nın değerlik elektron sayıları eşittir. Aynı grupta bulunan elementlerin değerlik elektron sayıları eşit olur. Z halojen ise, Z halojen ise bu sefer de bize diyor ki ne yapalım? Z'yi halojen yapalım. O zaman Z halojen ise, yani burası yedi A ise yedi A'dan sonra ne gelir? sekiz A grubu gelir. sekiz A grubunda bulunan gazlar neydi? Soy gazlar. Soy gazlar oda şartlarında nedir? Tek atomlu gaz fazında bulunan, gaz, e, gaz halinde bulunan taneciklerdir. O zaman bu bilgi de doğrudur. Çapı en küçük element T elementidir. Biz biliyoruz ki aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom çapı küçülür, aşağı doğru büyür. O halde sağda ve en yukarıda T olduğu için çapı en küçüktür. Bu da doğrudur. A seçeneği hatalıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisi asitler için doğru değildir? P H değeri yediden küçüktür. yirmi beş santigrat derecede biz biliyoruz ki P H cetvelimiz sıfır ile yedi ve on dört şeklinde gösterdiğimiz zaman burası asidik bölge idi. Şurası ise bazik bölgedir. Tam yedi olduğu yerde de maddemiz nötr. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla P H değeri yediden küçüktür. Doğru bilgi. Kırmızı turnusol boyasının rengini giderler. Yani asitler zaten turnusol boyasını kırmızıya boyarlar. E, kırmızıyı bir daha rengini tekrar kırmızıya boyamayacağından bu hatalıdır. Yani mavi turnusolu kırmızıya boyaması gerekir. Hatalı bilgi.
Korozif aşındırıcı etkiye sahiptir. Kuvvetli asit ve bazlar koroziftir, aşındırıcıdır. Doğru. Kireç taşı yani kalsiyum karbonat gibi, sodyum karbonat gibi veya e, kalsiyum bikarbonat gibi bileşikler arkadaşlar bazik karakterdir. Yani yapısında karbonat bulunan e, bileşikler nedir? Bazik karakterlidir. Dolayısıyla asitler bunlara rahatlıkla etki eder ve tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu bilgi de doğrudur. Kostik dediğimiz sodyum hidroksitten bahsediyor. E, sodyum hidroksit de bir bazdır. Asit ile baz birbirine dayanamaz. Ne yapar? Tuz ve su oluşturur. Bu da doğru bir bilgidir. O halde hatalı bilgi B seçeneğidir. Aşağıdaki oksit bileşiklerinden hangisi asit yağmuru oluşumuna neden olmaz? Oksidin asit yağmuruna neden olması için asidik oksit olması gerekir. Asidik oksitler de neydi? Ametallerin oksijence zengin bileşikleri. Yani oksijen yanındaki ametalin bir buçuk katından daha fazlaysa onu zengin kabul ediyoruz. Bakıyoruz, karbondioksit oksijen yanındakinin iki katı olduğu için bu bir asit oksittir. Dolayısıyla asit yağmuruna neden olur. Azot dioksit yine oksijen yanındaki ametalin iki katı olduğu için asit oksittir. Yine asit yağmuruna neden olur. Diazot pentaoksit oksijen yanındaki iki buçuk katıdır. Dolayısıyla asit oksittir. Yine asit yağmurlarına neden olur. Demir oksit metallerin oksitli bileşikleri bazik oksittir. Dolayısıyla burada bir asit yağmuru olmayacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği olur. S O üç oksijen kükürdün üç katı olduğu için yine bu nedir? Bir asit oksittir. Dolayısıyla asit yağmurlarına neden olur. Doğru cevabımız D seçeneği.